Selam arkadaşlar, ben Sahra. Bu da benden dört yaş küçük kardeşim Leyla. Maalesef ailem onu benden daha fazla seviyor. Hatta beni sevdiklerinden bile emin değilim. Aslına bakarsanız annemle babamın Leyla'ya karşı çok daha sevecen ve anlayışlı olduklarının hep farkındaydım. Ancak bu beni rahatsız etmiyordu. Çünkü benden küçük olduğu için böyle davranmalarını normal buluyordum. Fakat son zamanlarda arka arkaya gelen olaylardan sonra Leyla'nın annemle babamın favori çocuğu olduğunu düşünmeye başladım. Şimdi size bu olayları tek tek anlatacağım. Sizden ricam düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmanız. Ebeveynlerim sizce de ayrımcılık yapıyor mu? Lütfen bana yol gösterin. Şu an yaşadığımız şehre Haziran ayında taşındık. Önceki evimizde Leyla ile aynı odayı kullanıyorduk. Yeni evimiz yeterince büyük olduğu için artık herkesin kendi odası var. Bu bölgede yazların çok sıcak geçtiğini biliyorduk. Fakat tahminimizden çok daha sıcak oluyormuş. Geceleri resmen sıcaktan uyuyamıyorduk. Evde sadece annemlerin yatak odasında ve oturma odasında klima var. Yani Leyla ile benim odamda klima yok. Bir süre sonra mecburen Leyla ile birlikte oturma odasında uyumaya başladık. Kendi odam olmasına rağmen oturma odasında uyumaktan nefret ediyordum. Ancak başka şansım yoktu. Çünkü babam taşınma sürecinde bir sürü masraf yapmıştı ve şimdi iki tane birden klima almasını istemek düşüncesizlik olurdu. Bir gece her zaman olduğu gibi uyumak için oturma odasına gittim. Leyla henüz gelmemişti. Ben uyuyana kadar da ortalıkta görünmedi. Sabah uyandığımda hala gelmemiş olduğunu görünce şaşırdım. Tuvalete giderken odasından sesler geldiğini duydum. TikTok çekiyordu. Gece sıcakta nasıl uyuyabildiğini sormak için odasına girdim. O da ne? İçerisi gayet serindi. Haliyle çok şaşırdım. Kafamı biraz kaldırınca duvardaki klimayı gördüm. Evet, Leyla'nın odasına harika bir şekilde soğutan yepyeni bir klima alınmıştı. O da böylece gece kendi odasında mışıl mışıl uyuyabilmişti. Tabii inanılmaz sinirlendim. Annemle babam kahvaltı ediyordu. Neden sadece Leyla'ya klima alındığını sordum. Babam sakin bir şekilde kardeşim bana gelip artık odasında uyumak istediğini söyledi ve klima almamız mümkün mü diye sordu. Ben de gidip bir tane aldım. Siz okuldayken takıldı dedi. Bunun üzerine baba ben de bu evde yaşıyorum. Benim de oturma odasında uyuduğumu biliyorsun diyecek oldum. Annem hemen Sahra sen isteseydin sana da alırdık diyerek lafı ağzıma tıkadı. O zaman hemen alalım deyince babam bu ay alırsak maddi açıdan zorlanırız ama gelecek ay tekrar konuşalım cevabını verdi. Tartışmayı uzatmadım. Çünkü göz göre göre ayrımcılık yapmışlardı ve şimdi de mantıksız bir şekilde konuşarak bunu örtbas etmeye çalışıyorlardı. Başta da dediğim gibi Leyla'ya karşı her zaman daha sevecen davranıyorlardı ama bu yaptıkları onun ötesinde bir şeydi. Klima olayından sonra bir aydınlanma yaşadım ve bu tip şeylere dikkat etmeye başladım. Bunun sonucunda da ailemin Leyla'yı benden daha fazla sevdiğini net bir şekilde gördüm.
Aklıma gelen ilk örneği vereyim. İlkokuldan bu yana ev işleri benim günlük rutinimin bir parçasıdır. Çamaşırları yıkarım, çöpü dışarı çıkarırım. Annem işten geç geleceğini söylediğinde yemek yaparım. Leyla'nın ise bugüne kadar odasındaki su bardağını mutfağa götürdüğünü bile görmedim. Yatağını annem toplar. Giysilerini ben ütülerim. Bir keresinde annem bana oturma odasını süpür dediğinde, yarın matematik sınavım var, Leyla süpürse olur mu diye sormuştum. Annem tabii ki de olmaz cevabını verince niye demiştim. Ne cevap verdi biliyor musunuz? Çünkü senin yapman gerekiyor. Açıklamaya bakar mısınız? Ben de salak gibi hiçbir şey demeden süpürmüştüm. Önümüzdeki ay Leyla'nın doğum günü. Annem Leyla'nın bu seneki pastasını TikTok logosu şeklinde yaptırayım diye düşündü. Ne dersin deyince ayırdına vardım. Leyla'nın doğum günlerinde o dönem neyi seviyorsa pastası ona göre yapılır. Örneğin geçen seneki pastasının üzerinde Roblox karakterleri vardı. Benim doğum günü pastalarımı ise annem kendisi yapıyor. Anneme sorsanız bu bir aile geleneği. Değer verdiğini göstermek için bana kendi elleriyle pasta yapıyormuş. Eskiden olsa buna inanırdım. Fakat artık biliyorum ki bana değer verdiği falan yok. Sevdiği için yapsa en başta Leyla'ya pasta yapardı. Ben bunlara dikkat ediyorum ya, olaylar da arka arkaya olmaya başladı. Yahut hep böyleydi ama ben farkında değildim. Bir sabah kardeşim mutfağa aksayarak geldi. Ayağını yatağının kenarına vurup incitmiş. Kızgın bir ses tonuyla, anne resmen güm diye ses çıktı. Yerde on dakika acıdan kıvrandım. Sana o kadar seslendim, niye gelmedin dedi. Annemin cevabını duyunca kulaklarıma inanamadım. Aa, o seslenen sen miydin? Duydum ama Sahra sanıp gelmedim. Hay Allah, sesleriniz birbirinin aynı diye karıştırıyorum. Keşke bir baksaydım. Üstelik annem bunları benim yanımda söyledi. Bu da beni hiç önemsemediğinin bir diğer kanıtı. Dayanamadım. Leyla'cığım bir dahaki sefere ben Leyla, ben Leyla diye bağır ki annem anlasın dedim. Annem hiçbir şey diyemedi ama sanki kabahatli olan benmişim gibi ters ters baktı. Leyla'nın evin küçük prensesi olduğu çok belliymiş. Fakat ben hep iyi niyetli yaklaştığım için anlayamamışım. Örneğin Leyla'nın okul gösterisi olduğunda bizimkiler hayatta kaçırmazlar. Eğer gündüzse babam mutlaka iş yerinden izin alır. Benim artık gösterilerim yok ama küçükken babam benimkilere çok nadir gelirdi. Gelemediği zaman da hep işi bahane ederdi. Ancak görünen o ki Leyla söz konusu olduğunda babamın gözü iş filan görmüyor. Annemle erkenden salona gidip en ön sıralarda bir yer buluyorlar ve gösteri boyunca biricik kızlarını çılgınlar gibi alkışlıyorlar. Okulla ilgili bir diğer konu da notlarımız. Ben ne zaman iyi bir not alsam babama göre ya sorular kolaydır ya da çalıştığım yerden geldiği için şansım yaver gitmiştir. Yani aldığım notun benim başarım olmadığına dair bahaneler üretir. Leyla'daysa durum tam tersidir. Notları iyi olmadığı için onun başarısızlığına bahaneler uydurmaya çalışır. Leyla her kötü not aldığında o sabah başım ağrıyor demiştin ondandır. Bu öğretmen zaten çok zor soruyor gibi şeyler uydurarak problemin onda olmadığını kanıtlamaya çalışır.
Böyle bir sürü şey arka arkaya gelince moralim çok bozuldu. Normalde önemsemeyeceğim şeylere de takılmaya başladım. Bir çözüm yolu bulmam gerekiyordu. Online psikolog hizmeti veren bir internet sitesine kayıt oldum. Seans ücretleri gayet uygundu. Bir süre harçlıklarımı biriktirdim ve sitedeki bir psikologdan randevu aldım. Bir saat süren görüntülü bir görüşme yaptık. Yaşadığım her şeyi bütün detaylarıyla anlattım. Seansın sonunda psikolog bana, "Sahra, bu sorunu tek başına çözemezsin. Sana ben veya başka bir psikolog da yardımcı olamaz. Anneni ve babanı karşına alıp bana anlattığın gibi onlara da anlatmalısın. Eğer ikinizi de eşit oranda seviyorlarsa, ki bence seviyorlardır, seni bu konuda ikna etmeleri gerekir. Veya haklı olabilirsin ve farkında olmadan kardeşinle aranda ayrım yapıyor da olabilirler. O durumda ise bundan sonra böyle hissetmemen için yine annenle babanın çaba harcaması lazım.
Hmm.
Anlayacağın psikologlarla hiç vakit kaybetme. Bu sorunu sadece ve sadece ailenle çözebilirsin dedi. Söyledikleri çok mantıklıydı. İlk fırsatta ailemle konuşmaya karar verdim. Geçen pazar Leyla bir arkadaşında olduğu için ev müsaitti. Annemle babama sizinle konuşmak istediğim önemli bir konu var dedim. Tabii çok merak ettiler. Sanırım bir buçuk saat kesintisiz konuştum. Ne annem ne de babam sözümü kesti. Sadece dinlediler. Arada birkaç yerde dayanamayıp ağladım. Aslına bakarsanız bunları anlatmak bile iyi geldi. Fakat sonrasında konuşulanlar ne yazık ki hiç hoşuma gitmedi. Öncelikle asla ayrım yapmıyoruz ve Leyla'yı da seni de çok seviyoruz dediler. Bu kısımda sorun yok. Fakat annemin söyledikleri beni çok üzdü. İkinizin de kişilikleri çok farklı. O yüzden sana başka, Leyla'ya başka davranıyor olabiliriz. Leyla'nın karakteri kedilere benziyor. Sadece biz ona ilgi gösterdiğimizde bize ilgi gösteriyor. Genel eğilimi bizden uzak durmak yönünde. Bu yüzden de ona her zaman iyi davranmak zorundayız. Senin karakterinse tam tersi. Annemin son cümlesini duyunca sinirden kıpkırmızı oldum. Ne demek istediğini anlamıştım ama anlamazdan geldim. Tam tersi ne demek diye sordum. Annem açık açık söyleyemedi. Kedinin tersi işte dedi. Sanırım verdiği örnekten pişman olmuştu. Dayanamadım. Yani köpek demek istiyorsun. Leyla'nın karakteri kedi, benim karakterimse köpek. Köpeğe ne kadar kötü davranırsan davran, o yine de gelip sana yalakalık yapar. Yani sizin gözünüzde ben böyle biriyim, öyle mi dedim. Annem kafasını salladı. Kulağa çok iyi gelmeyebilir ama karakterlerinizin farklı olduğunu anlatmak istedim diyerek kendini savunmaya çalıştı. Bence annemin bu söyledikleri ayrım yaptıklarını net bir şekilde kanıtladı. Çok bozulduğumu görünce gönlümü almaya çalıştılar. Babam, kardeşin de sen de çok değerlisin. Bu konuda üzülmeni gerektirecek hiçbir şey yok dedi. Ancak ben cevabımı almıştım. Çok ısrar etseler de konuşmayı devam ettirmedim. Peki sizce annemle babam çocukları arasında ayrım yapıyor mu? Leyla'yı benden daha fazla sevdiklerine dair de fikrim değişmedi. Ayrıca annemin kişiliklerimiz için yaptığı kedi köpek benzetmesi de çok tuhaftı. Ne düşündüğünüzü lütfen yorumlarda paylaşır mısınız? Tüm yazdıklarınızı tek tek okuyacağımdan emin olabilirsiniz. Hoşça kalın.